Abi kimse kaldı ama evet. Biz 30 yıldır kesmedik. tamam değil mi? Bana bir şey var. bir kara gel. Evet. Evet. Ah, ben de diyeyim ya. ben bu var. Tuzda ne sıra? Şey geldi erkek. Tuzsu hiç kabul Tamam. Kaç yıldır kesmiyorsun? Bir tamam değil mi? Hallederiz. 3 evet. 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 いいですね。